Hatay'da 40 yaşındaki Reşa Zeyni için yapılan kayıp müracaatı üzerine polis ekipleri konuyla ilgili çalışma başlatmıştı. Yapılan çalışmalarda olayın şüphelisi 28 yaşındaki Hani Kurdi'nin kayıp olarak aranan kadını kendi ikametine götürüp kafa kısmına tahta sopayla vurarak öldürdüğü tespit edilmişti. Olayın şüphelisinin maktulün üzerinde bulunan 3 adet burma bilezik, 1 adet bilezik, 1 adet bileklik, 1 adet kolye, üzerinde kan izi bulunan 3 adet yüzük ve 5 adet küpesini alarak örtüye sardığı cesedi Modern Evler Mahallesi Otoban Altı Maden Ocağı mevkiinde yol kenarındaki kanala attığı belirlendi. Olayı gerçekleştiren Kurdi çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Komşusu tarafından öldürülen kadının 21 yaşındaki oğlu Halit Humsa yaşanan feci olayla ilgili bildiklerini anlattı. Annesinin katilini bulan emniyet ekiplerine teşekkür eden Humsa, komşularının annesini kahveye çağırdığını ve ardından altınlar için sopayla döverek öldürdüğünü söyledi. Komşusu tarafından dövülerek öldürülen Reşa Zeyn'in 21 yaşındaki oğlu Halit Humsa, annesinin telefonunda komşudan gelen kahve içelim mesajına rastladıklarını söyledi.
Annemin komşusu, yani çok annemin dostu gidip geliyor onların yanında. Onun oğlu annesi evde olmadığı için gitmiş, telefonu çalmış. Eve geliyor, evi boşaltmış, kimse yok. Anneme mesaj atıyor, gel demiş kahve içecek. Annem de gidiyor. Annem oraya içeri girer girmez darbe yemiş. Altın için, altınlar için işte. Sonra bir daha boğma da boğmuş. Evet, ondan sonra 3 gün sonra zaten bulduk. Yaklaşık evet. Evet, motorla koyuyor, boş araziye işte oraya atıp götürüyor. 3 gün sonra bulduk. Evet. Ayın 22'si, 28, 26'sından kayboldu, 28'inde bulduk. Onlara çok teşekkür ederim. Onlardan Allah razı olsun. Yani onlar zaten olmazsaydı zaten yani hiçbir haber alamazdım.